Herkese selamlar arkadaşlar. Ben buang. Yeni bir PUBG Mobile kutu açılım videosuna daha hoş geldiniz. Fark ettiyseniz gameplay demedim, kutu açılımı dedim. Çünkü oyuna yeni bir X-Suit geldi ve bu X-Suit'i tamı tamına 52.000 UC harcayacağız ve videonun sonuna gameplay eklemeyi düşünmüyorum. Uzun bir kutu açılım videosu sizleri bekliyor. Yani içinde AMR falan var. Onu alacağız. Yükseltmeyi düşünüyorum böyle son seviyeye kadar. Çünkü daha öncesinde yükseltilebilir AMR'm yoktu. Şimdi bu X-Suit'in içine eklenmişken onu çıkartırız diye düşünüyorum ve yükseltiriz. Yani sizlerden ricam emeklerimin karşılığı olarak videoyu aşağıdan like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese de çok teşekkür ederim. Vallahi heyecanlıyım. 52K UC'nin tamamını mı harcarız hiç bilemiyorum. Şöyle X-Suite'i sizlere göstereyim görmeyenleriniz varsa. Şöyle bir fragmanı buradan mı izlenir? Aynen. Güzel ya, ben beğendim bu arada. Olaya bak sen. Ne onlar? Yaratık yarasalar mı? Aa, farklı bir X-Suite'le kapışıyorlar şu anda. Diğerinin adını unuttum ama. Bahsettiğim AMR bu. Ulan ne oluyor böyle lan? Yalnız harbi güzel fragman olmuş ha. Çok beğendim fragmanı. Orada farklı bir X-Suite'le kapışıyordu, onu yendi. Aslan figürü var arkadaşlar. Bu X-Suite'in temeli aslan üzerine dayanıyor diye düşünüyorum ben. Çünkü her yere koymuşlar aslanı. Ödülleri al kısmına geçersek dediğim gibi X-Suite'imiz böyle, azami seviyesini de göstereyim sizlere hemen. Gayet tatlı. Erkekte daha iyi durabilir mi? Erkeğe niye dönüşmüyor lan bu? Neyse, sıkıntı yok. Bahsettiğim AMR'de bu şekilde azami seviyesi gayet güzel gözüküyor. Alırız ve başka hiçbir AMR peşine düşmeyiz yani. Çünkü son seviyeye getireceğiz inşallah diyelim, materyal çıkarsa yani o da. Ama X-Suite'i yükseltmeyebiliriz arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim abi, onu niye yükseltmiyorsunuz diye söylemeyin bana. Çok fazla UC gidiyor. Çok fazla materyal parçacık istiyor. O zaman yavaştan açmaya başlayalım mı abi? Günün ilkiyle başlıyorum. Sonra da bir onlu direkt yapıştıracağım. Geçliği kapatıyorum. Geçli olmasın abi. Bu arada çarkta 10x atma muhabbeti varmış. Onu gördüm. Aa, neyi aldık abi? Kedi savaşçı tacını. Konuşurken bir duraksadım. Kutu açılım şeyini tam çözemedim çünkü. Aynen o 10x denk geldiğinde daha fazladan böyle jeton veriyormuş sanırım. Bakalım birazdan denk gelir diye ümit ediyorum ama bu kadar da kötü olmamalı lan. Sakin ol, sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
İnşallah hayal ettiğimiz gibi gider. Her şeyi alırız buradan. AMR'sinden şeyine kadar abi. X-Suite'ine kadar. Molotov'u vermesen de olurdu. Yok abi, çok kötü ilerliyoruz. Ama yapacak da bir şey yok. Onluları yapıştırmaya devam. Aa, kıyafet verdi. Hoş asilzade seti. Kırmızı öğeymiş abi. Aa, diğer seti de verdi lan. Bak işte böyle ol canımı ye ya. PUBG vallahi diyorum bu şekilde içindekilerin tamamını ver bana.
Ama böyle boş geçme. Koralev başlığını verdi bu sefer de. Ya sandıkta o kadar çok şey var ki boş geçmesi saçma olur, anladın mı? Ama ve lakin ilk üçünü bomboş geçirmiştik biz. Neyse devam ediyorum. Hadi ilk suite'i ver. Daha sonrasında AMR'ye geçeceğiz ama çantasını aldık. Tamam, güzel güzel. İlk suite'imizi de aldık. Çok çok erken aldık bence. Tadından yenmez. Yemin ediyorum var ya. Bana müsaade kardeşim.
Hadi bana müsaade.
Evet, şaka yaptım arkadaşlar. Buradayız buradayız. AMR'yi alacağız ama şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi bu alt kısımlardan değiştirmek gerekiyor mu acaba ya? Hani mesela burada açtığımızda mı AMR gelecek? Yoksa burada açtığımızda da AMR gelecek mi? Vallahi garantiye almak için X-Suite'i aldık yani sonuç olarak. Bu tarafa geçiyorum ve buradan devam ediyorum. Hadi hızlıca bir AMR'yi de ver diyeceğim de hiç materyal de atmıyor. Fark ettiniz mi onu? Materyale de ihtiyacımız olacak çünkü son seviye AMR yapmak kolay değil. En az 30 tane materyal ister benden kanka. Benim envanterde de taş çatlasın 7 tane falan vardır. Oğlum 10x de atmıyor hiç lan bana. Acaba o olayı ben yanlış mı biliyorum ya? Başka bir şey mi var o 10x muhabbetinde? Tam çözemedim ama hiç atmaması beni gerçekten üzdü. Neyse neyse hiç durmadan tak tak açacağız.
Bam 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 gideceğiz. Hadi.
Geliyor abi, geliyor. Hissediyorum. AMR'yi de verecek birazdan. Aynen aynen verecek. Ben o 10x'i görmeden gidersem var ya çok üzülürüm. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Sol tarafta da bir şey dönüyor. Herhalde bu garanti 3 ödül havuzundan herhangi birini çekecek miyiz? Otomatik olarak kendisi mi verecek? Anlayamadım ama şöyle devam ediyorum. Materyal de ihtiyacımız var ya hani kardeşim. Gerçekten saçma bir sandık yapmışlar. Ne olduğunu tam anlayamıyorsun bile yani. Ah 10x geldi bir tanesine sonunda ya. Ama dörtlüye geldi. Keşke şöyle bir 10'luya 20'liye denk gelseydi de iyi bir parçacık alabilseydik arkadaşlar. Maalesef öyle de olmadı. Şimdi bu sol taraf doldu arkadaşlar. Siz belki orayı göremiyorsunuzdur da ben kameramı bir yukarıya alayım isterseniz daha net görebilin diye. Buradan ne yapacağız abi? Ne diyor? Daha önce bir kolev zaten almıştın. Öğesini kopyaları dönüştürüp görkemli ateş jetonu 1000'e çevirebilirsin diyor. Ha. Alamasaydık buradan zırh X'i zaten veriyormuş. Şimdi 1000 tane parçacık oldu. Gayet iyi. Ödülleri alma kısmına gidersek şimdi. AMR'yi satın alabiliyor muyuz? 500'de alabiliyormuşuz. Bunlar ne? Şans şeyleri abi. İndirime giriyor sanırım aynen. Şimdi bence şu anlık almayalım ki arkadaşlar. Belki gelir ki alsak da gelse o zaman da materyale dönüşür ama şansını azaltmış olmayalım. Şöyle onluları yapıştırmaya devam edelim istiyorum. Yok, kötü. Çok kötü hem de. Şöyle unutmadan kameramızı geri bir aşağı çekelim. Yukarıda çok iyi durmuyor kutu açılımlarında. Gameplay esnasında da bence çok iyi durmuyor. Biraz animasyonu geç kapatıp denemek istiyorum ya canlar. Çok hızlı gittiğimiz için bence istediğimiz gibi olmadı. Çünkü 10K harcamışız şimdiden. Sadece X suite'i alabildik. Aha. O emojiyi vermesi de tatlı oldu. Gidip ona bir daha parçacık falan harcamayalım. Ama emojisi güzel he. Buradaymış. Kaliteye göre değil zamana göre diyelim ama herhalde kıyafeti giydiğimizde olacak. Aa, emoji yok lan ortada. Zamana göre de dedim arkadaşlar. Niye yok? Ha buradaymış buradaymış. Üst tarafta göre kullandığım için gözükmüyormuş arkadaşlar. Baksanıza şöyle aslanın üstüne bindi. <laughs> Biraz abartı olmamış mı ya PUBG bu? Neyse geri dönelim abi. X-Suite sandığımıza geri dönelim. Soldakiler şeyleri alalım abi. Ne var orada? Bir de 3 tane yıldız parçacığı. Bu yıldız parçacıklarının sayısı da artsa belki gideriz yükseltmeye çalışırız. Dediğim gibi en başta dedim yükseltemeyiz çünkü çok pahalılar. Neyse devam ediyorum canlar. Bu onludan bence güzel bir şey verdi ya. Valla. Öyle hissettirtti yani ama aha 2 defa 10x yapıştırdı, gördünüz mü parçacıklara? Gayet iyi abi, gayet iyi. Şu şey sıfırlansaydı 1000 parça daha alabilirdik bu taraftan ama maalesef onu da yapmayacakmış. Bir kere doluyormuş oranın haznesi. Bana buradan AMR'yi veriyorsun kardeşim, tamam mı? Biraz da materyal çanta parçacığa dönüşecek, okey. 10x'i de neye vurdu? Yine 4'e vurdu. Tamam. 2'ye vurmasın da abi. 4'e okeyim. Ama şu 18'e vursaydı kaç oluyordu? 180 parça ediyordu abi. Efsane olur yani öyle bir şey yaparsa. Ya da daha yüksek bir tane parçacığa yapıştırırsa 10x'i mesela, değil mi? Bir bakalım ya, ben denk geleceğini düşünüyorum o şekilde de. Çok fazla bomba veriyor ya. Bomba ve molotofu çok fazla koyuyor gerçekten. Soldan bir materyal aldık. Birazdan 200 tane kutu açılımına gitmiş olacağız. Şu an 150'lerde falan olmalıyız. Ya da tam 120'de de olabilir, bilemiyorum. Hadi bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor? Hiçbir şey yok. Yani bari böyle boş geçtiğinde 12'si yapıştır da. Gönlümüzü al, anladın mı? Bir yerden kötü hissederken bir yerden lan tamam diyebilelim ama onu da yapmıyor hain PUBG. Boş. Tava mı? Yani. Ya seti tamamlasın değil mi arkadaşlar? Seti tamamlasın. Bu içeride almadığımız bir şey kalmasın. Sonuçta bayağı bir UC harcayacağız dedik ama hayal ettiğim gibi olmadı ya. Ben dedim 52.000 UC'nin tamamı gider. Ama ve lakin bence o kadar gitmeyecek. Ne oldu lan, iki tane üst üste emoji veriyorsun. 12'si de yukarı yapıştırdı. Yalnız ben şurayı salıp bu üçüncü de açayım ya biraz. Aa, alınan ödüller burada da ayrıymış arkadaşlar. Ya saçmalama. Harbi ayrı ayrıymış. AMR'nin sandığı aşağıda farklıymış. Ben de gittim hep burada açtım. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi kalanını burada devam ettireceğiz. Haydi devam. Ama ve lakin var ya, burayı çözmek zor arkadaşlar. PUBG niye böyle yapıyor anlamıyorum. 3 kutuyu da aynısına koysana kardeşim. Gitmişsin farklı farklı yapmışsın. Sol tarafa bakmasam çözemeyeceğim yemin ederim. Sizler dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki bu kutuyu bu sandığı açacaksanız. AMR ortalıkta yok ama he. Sanki koymamışlar gibi değil mi? Gidip bize satın aldırtacaklar yemin ediyorum ya. Hadi ver artık be kanka ya. Cebinden mi gidiyor ben anlamıyorum ki seni. Boya kaç tane oldu abi? 315 tane boyamız var. Yeter mi ya AMR'yi yükseltirken? O da yetmeyebilir. Vallahi hesaplamalarına gireceğim girmesine de. İlk önce bir AMR'yi alalım arkadaşlar. Sonra gidip bir hesaplamalarını yaparız. Bu onludan Ne verecek? Yok abi, hiçbir şey vermiyor. Çubuğu 300'e geldi diyordu. Ulan madem öyle. Bu taraf ayrı, orta ayrı, burası ayrı. Niye hazneleri ayrı değil kardeşim? Biraz geçli yapıştıralım istiyorum şu an. Geçli dediğim de ekstrem hızlandırtmıyor yani bu arada. Arkadaşlar taktiğimizi bile daha yapmadık. Gidip Victor'u kuşansak mı?
Bilmem, yapsak mı?
Hadi yapalım ya. Karakter diyorum, hemen buradan Victor'u kuşanıyorum. Hızlıca geri döndüm. O AMR'yi alacağız kardeşim. Gidip gidip parçacıkları harcayarak değil. Buradan kutudan çıkartacağız. Hadi lan Victor'un şansına. Hiç yanıtmadı bugüne dek. Bundan sonra da yanıtmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Oğlum bazen çok fazla boya, bazen de çok fazla parçacık koyuyor. Anlamsız yani. Biri diğerini tutmuyor bu onlu sandıkların, yemin ediyorum. Nasıl bir algoritmayla çalışıyorsa artık. Ne diyorsunuz? Bir gidip hesaplama işine girsek mi? Çünkü 1683 tane de parçacığımız oldu. Tamam mı? Ödül alma kısmına geliyorum. Şimdi bunu aldıktan sonra. Bu arada o kadar gittim ama arkadaşlar ne diyeceğim size. Mesela aldık diyelim, bir kere alabiliyormuşuz. Oha! Lan ben bunları üst üste alırız. O da materyale dönüşür diye düşünüyordum ama herhalde elimizde kalacak ha. Saçmalıyor ya. Vallahi saçmalıyor şu an. Oy, harbi sıkıntı şimdi başlar benim için arkadaşlarım. Örneğin ben buradan bunu satın aldım, tamam mı? Evet. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bir daha alamıyorum. Elimde de 1100 parça kaldı. Arkadaşlar şaka mı bu? Ulan X3 çıktığından beri 10K'ya yakın UC harcadık ya. Lan bilsem harcamazdım ki. Hemen alırdım çıkardım buradan. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bunu gönderebiliyormuşuz gördüğünüz gibi. Ben de sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenleri hemen anlatayım size. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Kanala aboneyseniz bildirimleri tümü haline getiriyorsunuz. Ve yorumlara da ID'nizi yazıyorsunuz. Evet, tek yapmanız gereken bunlar. Sizlerden ricam bunların tamamını yapın. Yani beğeninizi atın mutlaka ve mutlaka bildirimleri tümü haline getirin ve yorumlara da ID'nizi yazın. Ve bu video 10.000 like'a ulaştığında da çekilişte kime çıktığını artık belirleyelim. Ve geri dönüp şöyle bir laboratuvara gideceğim. AMR'nin durumu neymiş diye bir bakacağım arkadaşlar. Kaç tane materyale ihtiyacımız varmış mesela. Onu göreceğiz. Mevcut dedik. AMR'miz burada. 11 tane var. Buradan bir yükseltmeye başlayalım abi. 3 yaptık. Şöyle 4 yaptık. 5 için 5 tane, 3 eksik yani 3 desen 7 daha 10, 7 daha 17 tane materyal eksiğimiz var arkadaşlar. Görünen o ki boyalar yetecek ama gidip bu X3 sandığından materyal çıkartmaya çalışmak çok çok saçma olur. Çünkü hiç vermiyor. Ödülleri al kısmından bir de şeye bakacağım abi. Hani almadığımız böyle şeyi kalmış mı diye, dürbünüdür, ne bileyim uzun çekim şarjörüdür, bir şeyler eksik mi diye bakacağım ama onların tamamı gelmiş arkadaşlar zaten. Aa, atı alamamışız. Atı alamamışız ve at da bence gerçekten çok iyi. Onu satın alacağım ve biraz daha açmaya devam edeceğim arkadaşlar ki 1000 olsun, size sözümü tutacağım, merak etmeyin yani. Bunu aldık. Ulan almadan önce keşke açmaya devam edelim. Belki verecekti. Verse materyale dönüşür, parçacığa aynı muhabbete gelir. Hiç sıkıntı yok.
Hadi devam edelim. 12'si çarpan verdi. Tamam, 12 çarpanlara şu an gerçekten ihtiyacımız olacak yani. Animasyonu geç diyorum. Totalde de ne oldu? Başlığı verdi, bunu verdi. Güzel güzel parçacığa dönüşüyorlar. Totalde de şey diyecektim arkadaşlar. Kaç tane şey... Aa, uy, 160'a vurdu. 40'lara bir daha vurdu. Ve 1000'e geri çıktı hızlıca. Yani fazla UC harcamadık en azından diyelim. Ulan 17 tane materyali hangi kutudan daha rahat çıkartabiliriz ki? Bilemedim ki. Mesela burada ödülleri al kısmında materyal var mı? Yok. O yüzden buraya hiç bulaşmayalım. Valla bu kutuyu da şey olduğu için ben açmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Bende maskara M416 var ama maskara kıyafeti yoktu. Hadi bir onlu deneyelim ya. Zaten 40 tane açmışız daha önceden. Bu onlu da bakarsınız maskarayı verir bize ya da bir silah verse materyale dönüşse kötü olmaz. Ama ve lakin hiçbir şey vermedi. Sıkıntı yok. Garanti ödül kısmına giriyorum. Buradan ne verecek? Boya verdi. Vay hain. Vay hain ya. Şuradan bir 50 taneye daha gidelim ya arkadaşlar. Vallahi bir maskara seti olsa kötü olmaz yani, değil mi? Başlıktan kapaktan biraz uzaklaştık. Farklı noktalara geçtik diyeceğim. Bu çanta var mıydı bende? Sanki var gibiydi. Evet varmış arkadaşlar. Devam ediyorum hızlıca. Hani onu da dediğim gibi silah çıksa materyale dönüşür. Ya bu ne abi? Ne yapayım ben onun kafalı mı ne bu kırmızı burnunu ne yapayım yani PUBG? Küçücük bir şey koymuşsun sandığa, bir de onu şey yapıyorsun yani. Heyecanını bize yaşattırmaya çalışıyorsun. Yok. Sandıkta biraz sıkıntılı sandığa benziyor ya. Devam edersek hani maskara seti için bütün UC'yi bile harcayabiliriz. Yükselti bile 7000-8000 UC'de çıkartmıştık abi. Son onlumu yapıştırıyorum burada. Buna değmesi için şu an harcadığımız UC'ye gidip maskara M416'yı 50'li o sandıktan çıkartmak lazım. Yapma işte ya. Lan dönüyor, heyecanlanıyorum biliyor musun? Haydi bismillah diyelim. Yine boya verdi ya. Dolandırıldık. Vallahi arkadaşlar açacak hiçbir sandık yok. Bunda ne vardı? Şuna bir bakalım istiyorum. Ödülleri al kısmına gittiğimizde materyal satın alabiliyorduk. Evet arkadaşlar. Buradan materyal alabiliyoruz. 17 tanesi için bayağı bir ihtiyacımız olacak ama. Haydi başlayalım ya. Aha, altın mücevher direkt verdi. Şanstan değil bu arada. Devam ediyorum. Birinci şeyi aldık. Kutunun kendi içinde de zaten materyal olduğu için yani şansımız çok fazla diye düşünüyorum. Ama ve lakin animasyonu hiç kapatacağım. Bu kadar kötü gitmemeli ya. Heh, verdi verdi. Bir tane daha verdi. 2 oldu. Kaldı geriye 15. <laughs> Çok fazla ya. Çok fazla ihtiyacımız var. Şöyle üst üste vermesini istiyorum ya. Ya da bir tanesinden 4-5 tane falan böyle değil mi? Arabalar geliyor. Bu arabaları da yine şey yaparız arkadaşlar. Yorum ID'sini bırakanlar zaten çekiliş için bırakacaklar ya.
Aha bu vardı ya bende. Evet şeye dönüştü, güzel. Çekiliş için ID'lerinizi bırakıyorsunuz ya. Onun şeyine ben diğer arkadaşlara da arabaları göndermeye devam ederim. Önceki seferde de göndermiştim bayağı zaten. Aa 50'lik popülerlik geldi yine. Bunu da yine sizlere atacağım. Çok da istediğimiz gibi gitmiyor olaylar ya. 2 tane verdi, tamam. Bak şunu yapsa hiç sıkıntı yok bu arada. Ama gidiyor 3-4 tane de vermiyor kanka. Şansı 100'e getiriyor. Anca öyle veriyor. Gerçekten canım sıkılıyor öyle durumlarda da. Animasyonu geçi kapatıp biraz deneyeceğim. Aa! 2 taneye mi dönüşüyor? Saçmalı oğlum bu 6 tane parçacık ya. Abi delirirsin ya. Arkadaşlar buradan gelip satın almak istediğinizde 6 tane ama ikinciyi verdiğinde 2'ye dönüşüyor. Bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Yine dolandırıldık. PUBG tarafından sürekli dolandırılmaktan sıkıldım ben gerçekten. Günün ilkiyle şey yapalım abi. Sonra devam edelim. 7 oldu. 8 oldu şimdi. Animasyonu geçi kapattım. Biraz öyle devam edelim. Çantadan bir daha gelecek. Değil mi? Çanta vardı bende. 9 oldu. Şuradan 50, 10 oldu. Kaldı geriye 7 tane arkadaşlar. Hadi ya. UC kalsın hesapta biraz. Hepsini alma bizden. 7 tanesi için daha şöyle bir 8... Aa! Famas vardı. 3 tane materyale mi dönüşecek bu? Evet. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Şimdi arkadaşlar yine bir garantiye almak için bir hepsini gidip alalım, tamam mı? Bu 50 taneyle de şuna dönüşüyor. Doğru mudur? Almak için yetersiz diyor. Niye? Parçacı buradan dönüştürüyorduk. Çok özür dilerim. Şu an var ya UC harcıyorum idrak edemiyorum. O kadar hızlı gidiyor ki UC'lerim. Tamam. Laboratuvara geçtik geri. Şöyle yükseltmeye bir devam edelim bakalım. Tamam. Kaç tane daha lazım? Yağma sandığı güzel bu arada ya. Alınır arkadaşlar. Sonuna kadar da geldiğimiz için buradan geri dönüş yapmayacağız tabii ki. 4 tane ya. Kardeşim vallahi 4 tane. İstersen bir famas verirsin, 3 materyale dönüştürürsün. Ya da bu şekilde 2'yi alırız. Güzel güzel. Aynısından bir tane daha yapmanı istiyorum senden. Lütfen. Totalde de 15.000 UC'miz de hesabımızda kalır. Bunda olmadı. Geliyor ama geliyor. Hissediyorum. Tamam. Yok yok. 3 oldu, 3 oldu. Pardon, çok özür dilerim. 12 tane de parçacık eksikmiş oradan. Lan var ya. Hepsini ucu ucuna getirdi şu an. Bunu da bence alacak mıyız? Alamadık. Ama 50 parçacığa da ulaşamadık. Öyle açmayayım da böyle tekli açacağım. Araba veriyor. Animasyonu geçi kapatalım. Şu şekilde devam. Hadi yap bir güzellik. 48 oldu. 49 oldu. 50 olmadı arkadaşlar. 15.000 UC'den düşürdü bizi. Lan hadi bir tane ver gideyim. Heh. Şuradan mücevherimizi satın alıyoruz arkadaşlar. Geri döneceğiz ve takasımızı gerçekleştireceğiz. Sonunda harbi rahatladım şimdi. UC'nin tamamını da harcarız diyorduk. Onu da harcamadan bitirdiğimiz için videoyu gerçekten çok sevinçliyim. AMR 7 seviye oldu. Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum arkadaşlar tekrardan. Hemen çıkarttığımız her şeyi bir üstümüzde görelim. Keskin nişancı. Heh, şurada abi.
Onu da aldım. Bakar mısın abi şuna? Çok güzel olmadı mı? Ya AMR'yi çok fazla kullanıyordum. Ve bir kutunun içine gelmesini bekliyordum açıkçası. Yani bazı cümleleri çok kez tekrarlamak zorunda kalıyorsunuz böyle kutu açılım videolarında arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Çekilişe katılmayı lütfen unutmayın. Artık burada videoyu bitirelim istiyorum. Seviliyorsunuz. Yine görüşeceğiz zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.